Sumap T V kanalından hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şu kulaklığı inceleyeceğiz. Ee, adı Xiaomi. Yani bence neredeyse insanlar bunun yarısını Xiaomi diyordur. Çünkü sebebi şu, yani Xiaomi diye yazılıyor ama bir türlü okunuyor. Gerçek ismini ben bil-, yani biliyorum ama hep unutuyorum. O yüzden bu adını söyleyemeyeceğim. Dedim ki ben de e, bunun işte videosunu çekeyim. Size yakın incelemesini anlatırım. Ee, yani en azından elimize video fikri olur. Değil mi? Öyle değil mi? O zaman hemen yakın incelemesine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi yakın incelemesine geçtik. Şimdi size bunu nasıl açacağımızı, nasıl yapacağımızı göstereceğim. Ben bunu arkadaşlar, bu ürünün o kadar fazla çakması var ki size, yani size sayısını anlatamam. O yüzden bilindik markalardan alın. İnşallah bir şey yemiyorumdur. Hepsi buradan aldım ben. Çakma değil. Trendyol gibi mağazalardan alın. Çünkü bir iki, birkaç yıl tavan yapmış markalardan alın ki çakma çıkmasın arkadaşlar. Şimdi kutuyu açarken üstten veya alttan açabilirsiniz. Ben alttan açmayı daha çok tercih ediyorum. Şöyle açıyoruz. Hop, bay bay. Şimdi kutuyu açtığımız zaman ürünün kendisi bulunmakta. Şu şekil kendisi bulunuyor. Aletimizi bir yana alalım. Şurada dursun. Sonra şu bölümden kulak içleri çıkıyor. Ben bunu yeniden koydum, o yüzden paketine falan yırttım. Yani size yırtık gelme olasılığı, olasılığı yok. Ee, sonra burayı açtığımız zaman şöyle bir bayağı büyük bir defteri bulunmakta. Dil defteri bunlar. İşte China, Çin, bari e, şeyler var. Burada da galiba Türklerin olanı var. Aa, değil. Bilmiyorum ya, böyle kitapçıklar çıkıyor işte. Ee, sonra başka içinden bir şey var mı? Burada bir şey çıkmıyor. Burada da şey var. Tamam. Kutusu böyle. Bunu da salla. Bunlar ne ya? Bunları da salla. Bunlar lan gitsenize. Heh, tamam. Ya kulak içinin içinden çıkan e, bu tıpalar orta boy geliyor ama ben içine küçük taktım. Çünkü benim kulağıma küçük boy oluyor. O yüzden bunların içinde de orta, büyük ve küçük bulunuyor. Bunları da çıkartalım. Çıksana evladım. Gel lan buraya. Bakın içinden küçük, büyük olarak uçlar çıkmaktadır. Bu uçlar işte bunlar orta boy, büyük, küçük çıkmaktadır. Şimdi kutusunun üzerinden şöyle bir ambalaj geliyor. Bunu açtığımız zaman bakın kutusu bence bayağı güzel. Salla. Şimdi bu bakın şurada bir Mi yazısı mevcut.
Kamera güzel odaklarsa çok sevinirim kameramıza. Şöyle Mi logosu burada mevcut. Açtığımız zaman normalde böyle yanmaması lazım. Ben kullandığım için böyle yanıyor. Buna eşleştirmeye geçelim. Hemen geliyorum. Şimdi arkadaşlar kutumuzu açıyoruz. Ee, böyle kutumuzu açtığımız zaman böyle bir tabletim var. Benim zaten bunu da incelemesini çekmiştik. Şimdi burada yapacağımız şey şu olacak. Netleyeyim, yakınlaştırayım kamerayı. Şöyle iyidir. Evet. Tahmin etmekteyim. Şimdi buradan kutumuzu açıyoruz. Kulaklarımızı teker teker alıyoruz. Üzerine ikisini de bastırmıyoruz. Şöyle bastırıyoruz. Bas, bastırıyoruz. Yapamadım dur. Bastırıyoruz. İkisinde de beyaz yani. Bu demek oluyor ki ikisi birbirine eşlendi. Şimdi bunlarımız bir kenarda dursun. Bakın. En alta iniyorum. Şurada bakın yazıyor. Tıkladık. Kameramız odaklamıyor. Bakın bağlandı diyor. Bir YouTube videosu açıyorum. Şifrem her zaman bir kırk bir otuz dört. Evet. Burada kulaklıklarımız bence küçük. Bakın arkadaşlar bunun kutu boyutu size çok büyük gelebilir. Ama o kadar küçük ki bakın ben de bunun YouTube'da incelemelerini izledim. Büyük gözüküyor ama harbiden çok küçük arkadaşlar. Yani size harbi diyorum çok küçük. Bayağı bir küçük. Bunun ses kalitelerini size anlatamam ama ben bir belki anlatabilirsem. Ses geliyorsa belki gelmiyordur. Eğer geliyorsa geliyorsa böyle. Bunun şeyi böyleydi. Bağlanması bu kadar basit arkadaşlar. Bir sıkıntısı yok. Şimdi zaten bunu bağladınız. Şimdi bir durduruyorum videoyu. Videoyu kendim yaptığım için arkadaşlar bir kameraya bakmam lazım. Çok özür dilerim. Evet başlamış. Şimdi kulakta nasıl duruyor? Ee, kulakta şöyle duruyor. Ee, kulakta şöyle duruyor. Şu şekil duruyor arkadaşlar. Bakın. Şu şekil durmakta. Umarım güzel gözüküyordur.
Kulaklar şu şekilde durmakta. Benim kulağıma bunlar çok iyi oturmuyor. O yüzden yani salladığımda düşebilir ama ben YouTube'daki videolarda gördüğümde e, adamlarda düşmüyordu. Ama ben bir çocuğum, o yüzden kulağımda. Kulağım da büyük bu arada, küçük bir kulağım yok. Ama bunlar benim kulağımdan düşüyor, o yüzden sallama testine pek girmiyorum. Ee, bir tane daha testim var, size onu da uygulayacağım. Kamerayı kendim başlattığım için özür dilerim böyle yaptığım için. Şimdi arkadaşlar kutumuzun içine kulaklıklarımızı yerleştiriyorum. Burada şey oluyor. Mesela bakın iz bırakıyorum ama geçiyor daha sonra. O yüzden güzel yani, iz bırakmayan şeylerden. Şimdi testin bir tanesi bakın iyicene iyicene sallıyorum, düşmüyor. Bakın bir tanesi düştü. İkincisi de düştü. Ama böyle böyle de yapmazsınız yani. Böyle böyle de yapacağınızı tahmin etmediğim için hani yapmayacaksınızdır büyük bir ihtimalle. O yüzden e, bunları yapmamaya özen göster. Ama bu değil. Yani böyle yaptığın zaman imkansız. Belki çok zorlarsanız düşebilir ama böyle yaptığınız zaman böyle çok da şey yapmayın. Güçlü davranmayın. E, ikinci özelliğinde burada bir mıknatısım var. Apple'ınki gibi değil. Ama bu bakın buralarda kapanmıyor. Şöyle mıknatıs var. Bunlarda da mıknatıs var. Bakın mıknatıs var. Bunların da böyle arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, şimdi size bir tane daha şey bahsedeceğim. Onu da unuttum. Burada bu Type-C mi deniyor buna? Ne deniyor işte? Yani bizim milletimizin tabiriyle Samsung ucu. Samsung ucu girişi bizim milletimiz çünkü öyle diyor. Ee, eski moda işte bu eski şeylerden oluyor. Bir ucuna yenilerden koysalar daha iyi ama ben yeni kullanmadığım için benim için iyi oldu. Kutunun içinden arkadaşlar şey çıkmıyor. Şarj kablosu çıkmıyor. Adaptörü zaten hiçbir şeyin içinden çıkmıyor. Ama şey çıkmıyor. O kablosu çıkmıyor. Çünkü bunun fiyatı bazı yerlerde iki yüz, bazı yerlerde yüz elli, bazı yerlerde yüz on sekiz lira. O yüzden yani bence de çıkmaması normal arkadaşlar. Ee, şu anda video babaannem yönetiyor. O yüzden babaanneme bir şey demek istiyorum. Umarım kötü bir şey olmam. Babaanne iki çizgi e, ortadaki tuşa basacaksın ama biraz sonra. Daha şimdi değil.
Ha, siyah mı? Siyah.
E, orta en büyük tuşa basacaksın. Babaannemi de bilgilendiriyorum. Çünkü e, ben şey yapıyorum. O yüzden o da çekiyor. Umarım babaannem yapmıştır güzel. Şimdi kutumuzu size gösterdim. Şöyle bir kutu var. Yani şeyi. Bence bayağı küçük ve çok güzel duruyor. Yani, yani iz bırakıyorum ama geçiyor. Hemen geçiyor. O yüzden çok güzel. Ee, bunu kenara alıyorum. Kutusu da şu şekilde.
Şu şekilde bir kutusu mevcut. Umarım kamera odaklamıştır. Şimdi videomuzu beğendiğiniz için teşekkürler. Eğer daha fazla bu kutu açılışlarından istiyorsanız videoyu beğenip ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.
Basayım mı?
Bas. Tamam, bırak.